Bir cumartesi günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz. Tablo tablo yemyeşil, şortçular şortçular kan gölündeler. Ne dedik? Uyardık da zaten. Enflasyon verisi öncesi herkes satarken yine on üç on dört bin beklerken biz ne dedik arkadaşlar? Enflasyon verisi açıklanmadan tablo güzel. Bitcoin desteğinde alımlara devam. on altı binden beri masadayız. E, pencereden fazla baktınız. Pencereden fazla baktınız. Oyuna dahil olun diye her zaman için sizleri uyardık. Evet, şimdi bir de boğa söylemleri var. Daha boğa söylemlerine çok erken ama çok güzel de karlar e, sağladık. Son bir yıl en aşağı tutturduğumuz herhalde iki ya da üç katları oldu. Şimdi Şimdi asıl önemli e, olan ne? Hangi coinlerde fırsatlar var? H F T'yi görüyoruz. H F T zaten elimizde var. E, bir ay önce aldırdık. Bazı arkadaşlar şunu sanıyor, her gün bir coin alıyorum. Hayır arkadaşlar. Aşağı yukarı ayda üç dört alım yapıyorum. O pozisyonlarımızı güzel karlarla sizlere okutuyoruz. Evet. Şöyle e, piyasalara gireceğiz. Nasdaq'a bakacağız. Dolar endeksine bakacağız. Ama ondan önce ne diyoruz? Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın. Hepsini tek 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 cevapladığımı biliyorsunuz. Evet. Tablo tablo güzel. Tablo güzel. Eğer özellikle bugün şu yirmi dört binin üzerinde kaldığımız sürece yirmi dört bin dört yüz direncimiz var arkadaşlar. Bazıları yirmi beş bin hedef alıyor. Benim için önemli olan yirmi dört bin dört yüzün üzerinde gün kapattığımız orayı sağlamlaştırıp vermediğimiz takdirde asıl düşecek olanlar kimler biliyor musun? Shortçular ve <laughs> pencereden bakanlar. Yani on altı bin geldiğinde de ne diyorlardı? Hocam on üç bin, on iki bin, on bir. Bakın bu piyasanın altın kuralı. En dibi ya da en tepeyi tutturmaya çalışanlar en çok bu piyasada kaybedenler. Uygun gördüğümüz yerden e, gireceğiz. Uygun gördüğümüz güzel bir karla da çıkacağız. Uçacağa kaçacağa gerek yok. Öldük bittiye de gerek yok. Herkes kan, ağla, kan gölünde boğulurken bizler giriyoruz. Herkes tam umuda bağlamışken oradan hemen kar satışlarımızı yapıyoruz. Neyse, şöyle bir Bitcoin'e değineceğiz ama ondan önce bir dolar endeksinde son durum ne? Dolar endeksi evet bir geri çekilme yapıyor. Hafta sonu buralarda oyalanacağız. Ö- özellikle önümüzdeki haftaya dikkat edelim. Önümüzdeki hafta yüz beş üzeri kapanış yapmadı mı? Ee, çok güzel tablo gelecek mi? Evet gelecek. Bekliyor muyuz? Bekliyoruz ee, diyeceğim bu. Altın, altın özellikle bugün bir toparlanma sinyalini gördük ama altın tekrardan e, toparlanacaksa hemen şuranın bir bin sekiz yüz altmış altı bandının e, üzerine atması lazım. Zaten ikili diple girmiştik. bin altı yüz bantlarından topladık. Şu trendin kırılmasıyla beraber çıkmanızı söyledik. E, geri çekimde bin sekiz yüz bandına gelirse evet buralardan bir e, alım yaparım. E, zaten elimizde altın var. E, tutuyoruz bakalım evet. <clears throat> Bir de Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta son durum ne?
Şu kahvemi de yudumlayayım. Evet, Nasdaq'ta özellikle bin iki yüz seksen altı bandından sonra e, güzel yerlere geldi. Şurada güzel bir double çekti. En fazla olası senaryolar arasında e, on iki bin bandı, on iki bin bandı W'nin retest olur. Buradan güç bularak yoluna devam eder diye düşünüyorum ama sinyal dediğimiz gibi sinyal aşağı yukarı bin iki yüz seksen altı bandı üzeri kapanışlar. E, Nasdaq'a göre e, Bitcoin, Bitcoin gerçekten çok çok e, güzel. Peki buradan sonraki hedefimiz neresi? Zaten buraya da hedef çizmiştik. Buranın üzerindeyiz. O zaman bundan sonraki hedef aşağı yukarı e, bu bantlar olur. Yani buraya gideceğiz demiyoruz. yirmi yedi yirmi sekiz aslında yirmi sekiz ile otuz bin arası arkadaşlar. Yani şu yirmi sekiz ile otuz bin arası geniş bir range. Ee, bakalım burayı alırsak e, büyük bir olasılıkla asıl boğa söylemleri o zaman başlar. E, dört beş ay önce dedik ki bizim bir on altı bin beklentimiz var. on altı bin beklentimiz var. Bunun da nedeni aslında gökkuşağı grafiği olduğunu söyledim. Ee, yani şu gökkuşağı grafiği açılsın da buradan e, daha net söyleyelim. Evet, gökkuşağı. <coughs> Şimdi e, mor rengi ya da eflatun rengi, hangi renk derseniz deyin, yeni eklendi. Yani e, yirmi gün önce eklendi. Normalde e, tabii şu anda tam e, mouse'un oynadığı yere büyük bir olasılıkla kameramız geliyor. Şöyle söyleyeyim, iki bin on ikide e, mavinin üstündeki yeşille mavi arasındaki rengin dibini retest ediyor, oradan yükseliyor. Ondan sonra hani çok geriye gitmeye gerek yok. iki bin on altıda ise bu sefer mavi deniyor, oradan yukarı gidiyor e, yeşil alana ve ondan sonra bir geri çekiliş, tekrardan yükseliş. Ve mavi renginden sonra artık yeni bir renk eklenmesini daha öncelerde söylemiştik. Ee, ve bu çerçevede de zaten benim beklentimin on altı bin olduğunu söylemiştik. Evet, on beş bin sekiz yüze kadar iğne attı. Buradan bir toparlanma mavinin ortasına kadar gideceğiz büyük bir olasılıkla. Bu da yirmi sekiz yirmi dokuz, ondan sonra bir geri çekiliş bekliyor muyum? Bekliyorum. Yani e, Şubat'ın sonu Mart'ın ortasına kadar ya da sonuna kadar bir geri çekiliş e, bekliyorum. Hatta dört gün önce beş gün önce birçok arkadaşlar yazdı. Hocam beklediğiniz düşüş bu muydu? Hayır arkadaşlar, biz yüzde yetmiş yüzde seksen maldayız dedik. E, hatta yirmi bir bin Bitcoin özellikle şurada herkesi e, <laughs> yanıltırken, herkes burada satarken bizler e, yirmi bir bin üç yüzde güzel bir desteğimiz var. Oradan nokta atışı döndüğümüzü ve e, kalan nakite girdiğimizi söyledik. Evet, e, o nakitte de güzel bir kar oranı sağladık. Peki Peki son durum ne? Ee, yani bakalım yirmi dört bin altı yüz üzeri kapanışlar, yani üzerinde kapanışlar yaptığımız sürece sıkıntı, panik bana göre yok ama aşağısı kapanışlar evet bir aşağıdaki desteğine gider. Şimdi diyeceksiniz ki hocam güzel Bitcoin yükseldi. Peki bizim altcoin'ler niye yükselmiyor? Altcoin'ler niye öyle taklidi yapıyor? Şimdi arkadaşlar bakın, Bitcoin düşerken altcoin'ler direkt atlar. Balıklama aşağı atlar. Ama yükselirken Bitcoin'in hareketinin tamamlamasını beklerler. Yani Bitcoin yukarı yönlü özellikle sert hareket ettiğinde altcoin'ler bekler, hareketinin tamamlanmasını izlerler. Ee, sonra ne yapar? Bitcoin amca bir telefon çalar altcoin'lere ya da yükselişe meyilli coin'lerin, coin'lere ne yapıyorsunuz aşağıda diye. Evet, şöyle bir tabii bir de e, altcoin'ler demişken Bitcoin'in bir dominansesine de bir bakalım. E, son durum ne? Evet, dominansenin buradan bir red yediğini görüyoruz. Aşağı geri çekilmesinde. Yani bugün yarın bir hafta şu yirmi dört bin üzerinde biraz oyalansa altcoin'ler can bulur. Ee, ama özellikle kırk dört nokta elli bandı üzeri biraz tedirginlik yaratır altcoin'ler için. Yani sert hareket etmez. Yükselirler de o eski sert hareketlerine kavuşamayabilirler. Ee, diyeceklerim bunlar Bitcoin dominansesinde. Şimdi geçtik yorumlara. Şöyle ben de bir kahvemi yudumlayayım, özür diliyorum. Evet, son bir yıldır millet zarar ederken kar ettiren tek hoca, teşekkürler. Selamlar yazmışlar. Evet, P H A inceler misiniz? Troy hocam, Troy, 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 e, Troy yazmış. Ha, Troy'a bakar mısınız? P N T inceler misiniz Servet Bey demiş. Emeğinize sağlık hocam. Fil için destek, direnç ve bu saatten sonra <laughs> nereye bağlar yorumlar mısınız? Çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet e, hocam teşekkürler. Allah razı olsun. Sayende güzel bilgiler ediniyoruz. Güzel karlar ediyoruz. Sedat hocama da ben teşekkür ederim. Ee, evet teşekkürler. İngilizce yazmışlar. Biz teşekkür ederiz. Şeyma Hanım, Jack ve Floki. Evet, Elon Musk'un tweetiyle Floki hareketlenince bir an herkes e, Floki'yi gündeme aldı. Ali projesine bakar mısınız? Evet, bu dikkatimi çekmişti. Ee, bir inceleriz, bir bakalım. Emrullah hocama da teşekkür ederim. Yapay zeka arasında. E, iki aydır zaten yapay zeka, yapay zeka diye diye e, dilimizde tüy bitti. Yani e, güzel karlar, hatta bunun, evet Fuat hocam da demiş, ayda kazandıran tek sayfa, biz teşekkür ederiz. A G X F E T P P. Şimdi bakın Aralık ayında şu coinleri aldırdık sizlere. Bakın.
A G X artık kaç kat yaptığını sayamadım. Yani on katının üzerinde. on katın Kasım aralığında, pardon Kasım sonu aralığın başı olması lazım A G X. on katının üzerinde. F E T, F E T'e de söyledik arkadaşlar. Ee, P P zaten elimizde var. Ee, hala güzel karlar yapıyoruz. P P asıl ikinci ayağı yapmadı. S N M, S N M'den yüzde üç bin beş yüz <laughs> tutturan tek YouTuber herhalde. Ama özellikle Kasım'dan sonra herkes S N M'ci oldu. S N M'ci dipteyken kimse almadı. yüzde üç bin beş yüz yapınca hocam S N M, S N M, S N M dediler ama biz S N M'yi on üç bandından okuttuk arkadaşlar. Evet T V T şöyle, evet bugün güzel ilginç coinlerin isteği var. İyi ki varsınız Cem Bey'e biz teşekkür ederiz. P H yapay zeka sıra onda mı? Evet sıra onda mı? Ee, şimdi geçen birisi yorum yazmıştı. Hocam hep üç dört ay önceki coinleri söylüyorsunuz. Bakın e, G R T'yi hatta Alfa burada yazmış. G R T'yi on gün önce aldırdık arkadaşlar. Data'yı on gün önce aldırdık. K yine sağ olsun Sur Hoca dikkat çekmişti. Oralardan da güzel karlar geldi. G R T ile Data iki buçuk katı verdi. Yeter mi? Yeter. on günde arkadaşlar. Yani ben e, her gün coin almıyorum. Ayda bir alımlar mı yapıyorum. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bu coinlerde kar bekliyoruz. Pusuya yatıyoruz. Kar geldiğimde cebe atmayı unutmayın. Yoksa piyasanın tokadını yersiniz. Evet şöyle şöyle çok fazla istekler var. O zaman neyle başlayalım? P H A. <coughs> Evet. Öksürük devam ediyor. Şimdi P H'nın grafiğini attık. Ee, P H asıl hareketini buradan sonra yapar arkadaşlar. Yani şu band yirmi bir band, yirmi bir bandını aldı mı e, hareket eder. Değerlendirmek isteyenler varsa dört gün önce trendine değdiğini de söyledik yani. Bunu Telegram grubunda çizmiştik. Ee, yani şuralarda alınacaktı on yedi on sekiz bandında. Ee, yani geri şey geri demiş P H buranın kırılmasıyla sert hareket edecek diğer bir yapay zeka projelerinden biri olabilir mi? Olabilir. Aday mıdır? Adaydır. Ee, fazla yükselmemiş. Birçok yapay zeka projeleri uçtu gitti ama P H A biraz yatayda seyrediyor. Ee, gördüğüm tablo bu. Bakalım o gün bugün mü bilemem ama yirmi bandı, özellikle yirmi bir diyelim, yani düz olsun diyelim, yirmi bandı üzeri kapanışlarda işte o günün sırası P H'da olabilir. Evet şöyle yorumları yanıma alayım da. Troy, Troy. Evet bakın Troy dikkatimi çekmişti bir türlü. Dün ona bakacaktım aslında. Unuttum. İyi hatırlattınız.
Evet, Troy'da tablo güzel. Tablo güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Buranın üzerine atması lazım. otuz dört bandı, otuz dört bandı üzeri kapanış yaparsa Troy'da ikinci ayak gelir. <coughs> Gördüğüm tablo bu. Bunun dışında bir şey yok. Düşen trendin kırılmasıyla gir emri verdik yirmi altı bandında. Evet, geçtik Troy'u. Troy'da başka bir şey diyemem. Yani şu e, şuranın bir alınması lazım. Üzerinde bir mum kapatması lazım. Artık çok fazla oyalandı o bantta. Yani buraya alır diye düşünüyoruz. Bakalım alacak mı? Geçtik. <coughs> Özür diliyorum. P N T, P N T. Bir bakalım P N T'yi Serhat hocam. Tabii CoinMarketCap'i de açalım da. Şimdi hocam P N T'yi bilmiyoruz. Yani bilmiyorum arkadaşım. Piyasada yirmi bin tane token coin var. O kadar kelime hazinem olsa <laughs> kaç tane dil biliyoruz anlamına çıkar. Neyse. Panet mi P N T? İlk gördüğümüz doksan altı. Evet, güzel. Ee, yani güzel derken arzı maksimum arzı güzel. İlgimi çekti bak. Oo, evet. Borsa listelemesi de güzel. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşlar. Bu fiyatlar eder. Ee, şöyle bakalım. Evet, ilgimi çekti şimdi. Şunun bir e, mal boşaltma dönemi de bitmiş mi? Bitmiş. yüzde yetmiş biri diyor zaten. E, üç dolarlardan sıfır yirmi bire inmiş. E, iki bin yirminin boğasını görmemiş. iki bin yirmi birde biraz hareket edeyim derken e, mal boşaltma dönemine girmiş. E, aşağı yukarı eder bu fiyatlar. Yani şimdi şunun bir grafiğine de bakayım. Teşekkür ediyorum. Bakın. Kendimizi sürekli yenileceğiz. Yoksa P N T, P N T'ye bir bakalım. Evet, P N T'nin tablosu Troy ile birebir arkadaşlar. Yani Troy'un birebir hareketini yapıyor. Listeme ekleyebilir miyim? Ekleyebilirim. Evet. E, güzel bir yerden bir kar alıp buna bir ekleme yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Evet. Tablo hoş. Tablo hoş. Asıl alınacak yer üç gün önce on altı bandı. on altı bandını kaçırmışız. Ekleyebilirim. Evet. Troy. Yani aldı alacak. Aldı alacak. Evet. Tablo hoş. Gerçekten yani hoşuma gitti. R S I'ında hiç şişme yok. Evet, daha gelecek yolum var diyor. Gördüğüm tablo bu. Buradaki yani şu sıkışmayı bir bekleyeyim. Yani eğer şu trende bir daha derse aslında bunu dört gün önce sor, sorsaymış çok güzel olurmuş. Ee, alım konuda. Trend yani trendler bu yüzden önemli. Yani ben trend buldum mu seviniyorum. Bazıları ya hoca trend çiziyorum diyor. Arkadaşlar trend buldum mu ben bayram ederim. Neden? Nerede alacağımı bilirim ya da nerede satacağımızı biliriz. Bakalım yani şurayı alırsa üzerinde kapanırsa evet. E, ilerler. P N T'yi şuradan bir e, listeleyeyim. Gündemimi alayım da sonra unutuyorum. Troy da var.
Şu Troy'un da tablosu hoşuma gitti. Evet, şöyle listeme alayım. Ondan sonra şey deriz, evet P P elimizdeki coin'i. Neyse, bu arada elimdeki coin'leri de söyleyeyim. P P zaten var elimizde, çok güzel. MATİC var, Data var. Ee, yani Data gerçi stop olduk. Stop'um patladı yani aldırdık ama benim e, o gün işlerim olduğundan dolayı stop atmıştım. Hemen patlatıp yukarı atmış. Ee, bir daha da giremedim. Ama aldırdım. Kanalın hepsinde var şimdi. Ee, C T X C yapay zeka. Özellikle portföyümün yüzde altmışını yapay zekalara ayırdım bu sefer. Döndürüyoruz. Aergo var. Ee, B N B var. X'ini ufak ufak topladığımı söylemiştim. Ee, Nebli tek yükselmeyen, aldırıp da yükselmediğimiz tek coin kanser etti. Zarar yok, kar da yok yani. Ee, bir nokta beş ile bir nokta yedi arasında gidip gidip geliyor. Kendi haline bıraktım. P H, evet, e, P H'dan mı alım yaptım dün? Evet, dün bir alım yaptım dedim ama Aion'dan yaptım. P H da listemde. E, R var. A G X kırıntıları kaldı. Yani varla yok arasında. E, kaç kat yaptı? Aptos var. Evet. E, Aptos üç nokta bir bandından aldırmıştık kanala. Polix. Evet. Polix yok elimde arkadaşlar. Polix yok. E, G F T G F T de yok. Yani bundan e, G T O'ydu bu aslında. Yani şu e, ocağın sonunda isim değişikliğine gitti. Daha doğrusu e, Ethereum ağından e, B S C ağına geçti. on gün listeden kalktı. G T O'ydu. G F T oldu. Bir baktık on kat verdi. <laughs> Yani G F T'ye de teşekkürler. Magic de var zaten. Magic de aldık. Neyse. Hemdeki coinleri şöyle söylemiş oldum. Kadena'da var. E, gözümden kaçanlar. V I P var. Neyse şöyle bir e, sıradan gidelim. Evet. P N T'yi inceledik. P N T'nin hoş. Fil. File bir bakalım şimdi. Şu fil. Fil kanser gibi milleti içeri aldı. Ta nereden nereye düştü? iki yüz dolarlardan geldi üç dolara kadar düştü. iki dolara kadar düşmüş pardon. <laughs> Artık takip etmediğim için. Evet. Güzel bir yükseliş yapmış. Ee, yükselişin devamı gelir mi? Ha şimdi e, file. Evet, trend. Trendi değilmiş. İlginç bir trendi var. File'in sınırsız arzı var. Kafalarına göre bastılar. Milleti ilk önce güzel yükselişle aldılar arkadaşlar. Sonra yani şuradan daha net gösteririz file'in tablosunu. Depolama alanı.
Yani iki yüz dolara kadar çıktı. Burada milleti içeri aldılar. Ondan sonra millet ucuzladı diye girdiler. Ucuzladı diye girdiler. Girdiler. Malı boşalttılar. Malı boşalttılar. Ee, şimdi yedi nokta beş dolar eder mi? Eder yani. Eder. Ee, yani nereye kadar en fazla çıkabilir? Güçlü range'lerine bir bakıyorum. on sekiz bandında güçlü bir range var. on sekiz mi? Evet. on sekizde değil de aslında şurada da var. Yani on dörtten sonra range'ler başlıyor. Dikkat edin. Ee, onun dışında şuradan bir dokuz nokta yedi diyor. Bakalım grafikte mi bakalım. Evet, yani şu bant. Yani burayı aldıktan sonra ikinci hamleyi getirir. Nereye kadar? Ee, burada güçlü range'ler var. Bakın on altı bandında var. Yani on altı bandına kadar. Yani ben eğer dipten girmişsem, e, ki elimizde fail yoktu hiç. Eğer buralardan girdiysem ya da buralardan girdiysem, şu altı bandından sonra girdiysem, e, şu sürece kadar ana parayı çekerim. E, kar kısmına devam ederim. Ya da şöyle düşünebilirim. E, on üç on yedi bandına kadar ana parayı çeker, kar kısmıyla yola devam ederim. E, yani gördüğüm herhangi bir şey yok. R S I'ında daha gidecek yol var mı yok mu bilemem ama şu anda şu ara range'inden red diyor. Burası arkadaşlar. Yani yedi nokta beş, yedi nokta beşi aldı mı, alacak mı? Alırsa da bu sefer dokuz nokta üç kalıyor ama bu bandın üzerinde e, asıl geniş bir alan var. Yani şu bandı alırsa geniş bir alan var. Onu daha iyi kullanır diye düşünüyorum. Evet, geçtik. Ee, yani bir şey diyemem. Ee, tepedekileri bu piyasa tepede kalanları hiçbir zaman için e, kurtarmaz. Yoksa piyasalar nasıl kar eder e, bilemeyiz. E, şöyle söylüyoruz. Bakın biz Telegram grubuna iki bin yirminin boğasını görmüş e, coinlerden uzak durun diyoruz. Yani yeni projelere bakın. E, boğayı görmemiş projelerin e, yükselme oranı daha hızlı oluyor. Tabii mal boşaltma döneminde değilse. Dikkat edin tabii ona da. E, neden öyle diyoruz? Arkadaşlar birçok insan içeride. Birçok insan içeride. İsmini cismini bilmedi. Projesini bilmedi. Şaka coinlerinden tutun bilmem nesine kadar yani. Ee, eğer o insanlar <laughs> eğer o insanları çıkartarsa piyasa bu sefer kimden para kazanacak? O yüzden piyasa tepede bırakarak ilerler. Buna dikkat edin. Evet, şöyle geçtik, biraz hızlı hızlı ilerleyelim. Ee, Floki, Floki, Jack ve Floki. Ee, Jack, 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 KuCoin'lerine bakalım. <laughs> Evet, buradan buranın üzerinde atamamış. Jack. Sorun burası. Buranın üzeri. on dört bandı üzeri kapanış yapması lazım. Bunun dışında başka ne diyebiliriz?
Evet, e, onu yani trendde şu anda trendini kırmadığı sürece bir sıkıntı, panik yok. Tabi arkadan da hanımın sesleri geldi çocukların bir anda gidince. Ee, yani burayı alırsa şeyim hocam, yani özellikle on dört bandını alırsa ikinci ayağı getirir diye düşünüyorum. Evet, çek şimdi millet çek dedi içeride. Hatta bunun tablosunu Gatio'dan açarsak daha net görürüz. Yani şimdi göstereyim. Şimdi şu tabloyu görenler hocam eski seviyesine gelirse buradan çok güzel e, karlar yaparız ama milleti arkadaşlar coinler e, özellikle çek çek çok güzel yükseldi. Gerçi iki bin yirminin boğasını da görmemiş ama güzel yükseldi. Güzel kar verdirtti. Ha, dikkat edin, tepedeki insanlar çıkartırsa nereden kar edecek? Yani bunda tek umudum ee, yani iki bin yirminin boğasını görmemiş olması. Evet, şöyle coinlerden devam edelim. Ee, Ali Ali demiş, bu borsalarda listelenmemiş. O yüzden şimdi Emre hocam bunu alırsak bir pampa vesile olmayalım diye. O yüzden bir şey diyemem. Borsa listelemesi yok. Borsa listelemesi olmayan coinleri incelemiyorum. Evet, ayda kazanılan A G X F E T B P S N M bir bakalım mı? Evet. Haydi bakalım A G X F E T B P S N M. A G X'e bir başlayalım. Şimdi bakın A G X'i nerelerden aldırmıştık? Nerelerden aldırmıştık? İnşallah evet bak. Şimdi şurayı büyütelim de. Neyse, büyütmeye gerek var mı onu da bilmiyorum ama. Yani tam şu banttan aldık. İki katında ana paramızı çekmiştik. Erken mi çıktık? Fark etmiyor. E, sonuçta yarısını satmıştık. Oyunun kuralı zaten budur. İki katında ana parayı çekeceksin. Ana parayı çekeceksin. Ee, yani Kasım Aralık'ta aldırmıştık. Pozisyonlarımız yani çok az bir şey kaldı. Yani sata sata bir olduk. Ee, bu saatten sonra şimdi A G X'e girin diyemeyiz şimdi. Bazı arkadaşlar diyor ki e, hocam e, dört beş ay önce aldırdığınız coinler var. E, günlük ben alım satım yapmıyorum. Yani ben günlük işlem yapmıyorum. Bunu bizim Telegram grubu biliyor. E, ayda iki üç pozisyona giriyoruz. O iki üç pozisyonda güzel karlarla e, kapatıyoruz. E, en son on gün mü on bir gün önce e, G R T aldırdık. Ondan da iki buçuk katı üç katına yakın bir kar geldi. Data yine aynı o çerçevede. E, dün aklıma geldi. Dün AİON aldık. Hatta videoda da dedim AİON dikkatimi çekti. Aşağı yukarı aldığımız yer. Şimdi e, A G X'te durum ne? Yani buradan girin diyemeyiz. Yani kaç kat yapmış yani? on katı yapmış bir coin, on katından da fazla.
E, gelin girin diyemeyiz. Bu saatten sonra stop e, yükselterek, vurkaç yaparak girilir. Pozisyon taşınır. E, yani eğer A G X'e girecek olursam e, ne yapardım? E, ya elli bir bandının kırılmasını beklerdim. altmış dört bandına çıkar kar kısmıyla devam ederdim. Ya da otuz yedi bandından bir deneme yapardım. Ama daha güzel trende değme, değmesidir. Trende şimdilik bir değme söz konusu olabilir mi? Zormuş gibi geliyor ama hiç belli de olmaz. Ee, yani bir şey diyemem yani. Kaç kat yapmış. En son zaten direncimiz altmış üçte. altmış üçte kar satışlarını da yapın e, dedik. E, yani kırıntılar kaldı artık A G X. Benim <laughs> gündemimde yok. Yani yeterince e, faydalandık A G X'ten <laughs> yapay zeka olarak. E, diyeceklerim bunlar. Şimdi F E T'e bir bakalım. F E T, F E T'te durum ne? Şimdi F E T de aşağı yukarı aynısı. Bakın trend çizmiştik. Trend çizmiştik. E, bunda özellikle on altı bandından sonra giriş sinyali verdik. E, güzel yükselmiş. beş altı katı yapmış bir coin. E, F E T özellikle şu bant üzeri hareketlenir. Yani şu anda evet tam bir direnç noktasında, kırk beş bandı bir direnç noktasında. Ee, özellikle elli dört bandı. Ya trende değdiğinde alırım ya da e, yani şuranın üzerinde kalıcı olduğunu e, bir şey diyemem. E, zaten yapay zekaların hepsinden güzel faydalandık. E, ama buranın üzerinde kalırsa da e, şu çanağın bir derinliği kadar da gidermiş gibi geliyor. Güzel noktalara da gidebilir mi? Gidebilir. Sadece şu bant korkutur. Yani altmış sekiz e, ilerisi için bir altmış sekiz altmış yedi bandı korkutur. Onun dışında herhangi bir formasyon görmüyorum. Ee, R S I'indeki şişkinliği de gidermiş F E T. P H A vardı. Bir P H'ya bir bakalım hızlıca. Evet, yapay zekalardan yükselmemiş coinlerden bir tanesi. Ee, P H'yı özellikle yirmi bir bandı dedik arkadaşlar. Yani şu an üzerinde olursa girebiliriz. Ee, ya da trende değmesi. Özellikle iki gün önce on yedi bandından alış sinyali verdik. Telegram grubunda almak isteyenler için. Ee, gördüğüm tablo bu. Evet, bu da yükselmemiş. Yani yüksel, yükselişini yapmamış. E, yapay zeka projelerinden bir tanesi. Aion'a bir bakalım. Dün aldırdık Aion'u. Ee, Aion da yapay zeka projelerinden bir tanesi. Ee, yani kırk bir bandına, kırk, e, dört bin dokuz yüz bandında aldırdık. Aşağı yukarı aldığımız yerde. Ee, şöyle söyleyeyim. E, bu da yüksek. Yani şöyle söyleyeyim. Yükseliş yapmamış. Buranın üzerinde de kaldığı sürece hareketlenebilir mi? Hareketlenebilir. Asıl hareketini de elli bir bandı üzeri kapanışlarla yapar. Ee, yani gördüğüm range'ler özellikle şu ikili range altmış sekizden başlayıp yetmiş üç yetmiş dört bandına kadar giden bir range var. Bu ikili range beni asıl korkutur ama şurada bir W çekip gidecek mi? Bir bakacağız. Ee, gördüğüm tablo bu. Ee, Aion için diyeceklerim e, bunlar. Şöyle bir yorumlara e, inelim. P A'yı dedik. E, Yani evet, şöyle şöyle bir bakalım. G R T, G R T'yi de inceledik daha geçen gün. G R T var mı inceledim? Neyse bir G R T'yi de inceleyelim. Ondan sonra e, videomuzu e, bir bitirebiliriz. G R T. G R T'yi de bakın buralardan alırdık. seksen yedi seksen sekiz bandına alış kararladık da alıyoruz. Kaç gün önce? E, bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı yani on üç gün olmuş. Neyse sıkıntı yok. on bir gün diye biliyorum da. Ee, yani G R T şuranın üzerinde kalacak mı? G R T'de de iki bandı. iki bandı üzerinde kalırsa yirmi beş ve kademe kademe gider diye düşünüyoruz. Güzel bir kar verdi. Ee, bakalım. Ee, ara sıra kar almayı da unutmayın. Ee, diyeceklerim bunlar G R T'de. Ee, Nebli'ye bir bakalım. Stabil coin. Nebli artık e, yani yaptığı hiçbir şey yok. Hep on yedi yani bir nokta beş ile bir nokta yedi arasında gidip gidip geliyor. Asıl yükselişinde iki bandı yani bir nokta dokuz diyor da bir düz olsun. iki bandı sonrası yapar. E, tutuyorum yani çıldırtmaya devam etti mi etti. Yaptığı bir şey var mı? Yok yani. Bir aydır yaptığı bir şey yok. Yatayda yatayda yatayda. Yatayda olan coinleri severim. Trend kırılmamış. Gerekirse stop da olabiliriz. Yani ille kazanacak değiliz. Şu ana kadar aldırdığımız ve yükselmeyen tek <laughs> Nebli kaldı. Nebli yavaş yavaş sıranı getir artık diyelim. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.